Gülşen'cim, benim dördüncü geliyor.
Oo.
<laughs> Çok iyi.
Maşallah, maşallah.
Çok güzel.
Harika.
Bebek yolda.
Kız mı erkek mi?
Evet, bu da ilk defa Türk televizyonlarında hazır Güven ablacığım da orada.
Harika. Harika.
Size söyleyeyim dedim.
Tolga kız mı erkek mi?
Canım benim.
Kız mı erkek mi?
Valla şu an cinsiyet belli değil ama 2,5 aylık hayırlısıyla.
Maşallah.
Sağlıkla kucağınıza alın. Ne güzel bir haber verdin bize Tolga.
Harika. Çok güzel.
Harika.
Teşekkür ederim.
Evladım çok güzel bir haber verdin de böyle tek tek çok zor. Üçünü bir arada çıkarın. Bir 300 yap Tolgacığım.
Hanımla dedi ki Güven abla çok güzel çocuklar yapıyoruz.
<laughs>
Çok böyle birbirinden güzel. Dedik ki niye duralım, devam edelim.
Maşallah.
<laughs>
Devam et yavrum.
Harika.
Devam edin
Evet.
Sen bilirsin.
Tolga.
Doğru neyse odur.
Evet.
Tolga, seni yakalamışken öncelikle tebrik edelim tabii.
Harika.
Yaprak dökümüyle ilgili hiç unutamadığım bir anıyı
Canım ya.